Felaha hicrete uyudum. Uyandım zillette bir nesil. Gördüğümü görmeyeydim. Kalmasaydım erenler arasında mahzun. Arifler şeyh belledi beni. Evlat bu ne hal? Merhamet kaldı bana nübüvvetten miras. Nerede şecaat esrarının veraseti? Bir ümidim himmetinden daim dilber. Fakir salihin halinden haberin var mı? Bırakma beni bu iklimin viranlığında. Seyretme aciz halimi, gayret et dostum, ihya sendedir. Ben şeref gözlerim. Almışım kamili mürşitten terbiye. Pirler sayesinde dilim yalan söylemez. Damlasa da mana bunca zamandır içtiğim zehir. Haset sürülenin latdünü ilmine kastını tenden cana batınca mı göreceksin? Ten içinde can ölür. Gecikmesin azap sillesi lisanımca. Sen merhamet ehlisin. Bilirim, en azından bir edep sillesi. Ara ver demiyorum. Haşa. Buradan aldığın abdestle kıldığın namaza. Ancak boğacaklar her taraftan ikram edilen haramdan şerbete beni. Bir görünsen derim bu zulme tek tek. Salih olanlarla birlikte olun. Teşbihte hata olmasın, kıratın yanında kalan ya huyundan ya suyundan ya da üzüm üzüme baka baka kararır.